Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle silikon tabancasıyla yeni bir şekilde böyle bir kalıp yapmaya çalışacağız. Hani hiç elimizde hiç kalıp olmadan ne yapabilirim ya da kalıp satın almadan neler yapabilirim diye bir düşünce olabilir. Burada iki tane deneyimsi bir şey yapacağız. Deney yapacağız gibi düşünün. Bir tane böyle bir tane defterin kapağından böyle 5'e 4 şekilde bir dikdörtgen yerleştirdim. Planım bunu böyle koyup, tabi altı naylon şeklinde olacak, yani kalıptan çıkarırken rahat olsun. İşte bunu böyle kalıba koyduğumuz zaman yanından silikon tabancasıyla bunun etrafından geçeceğiz. Sonrasında da bir tane de şuraya ayrıyetten, yani şu bölgeye ayrıyetten böyle ufak bir silikon koyup bir de silikona yapışıyor mu yapışmıyor mu onun deneyini yapacağız. Sıcak silikondan çıkmaya başladı. Hızlı bir şekilde bunu halledelim. Önce şunu şurasını şurasıyla birleştirmek istiyorum, yani şöyle. Şu anlık birleştiği gibi. Şimdi şunu birazcık daha şöyle çekip şunu şu tarafa çekip ben bunu yapıştırıp geliyorum. Tamamdır. Bunu şöyle etrafından geçecek şekilde yapıştırdım. Şu üstündeki şeyleri alalım. Birazdan bunun içine kalıbımızı dökeceğiz. Şimdi ekstra olarak bir de bunun altına, şunu artık kapatsak da olur. Bunun altına şöyle yuvarlak bir kalıp çizmek istiyorum. Tamamdır. Bir de buraya bir kalıp çıkardık. İşte şimdi böyle deneyeceğiz. Yani kalıp ne oluyor? Buradan bak mesela çıkarken böyle çıkıyor değil mi? İşte demek ki bunun da çıkacağı o zaman kesin. Fakat sorumuz şu. Peki bu epoksi kalıp buna döktüğümüzde, yani şunun içerisinde döktüğümüzde kalıp oluşacak mı? Onun şeklini alacak mı? Onu öğrenmeye çalışacağız. Şimdi bunlar bir yandan soğumaya başlarken, şu an bak sağlam oldu. Alttan da böyle geçilecek gibi değil. Şimdi deneyeceğiz artık. Bunu kenara aldık. Klasik her zamanki gibi olan tartımızı alacağız. Bugün bayağı bir bol bol muhabbet edeceğiz. Şimdi pipet demişim. Tahta çubuğum vardı. O bitti. Onun yerine şu pipeti kullanıyorum. Fakat bu pipet kullanımda sanki daha az köpük oluşuyormuş gibi hissettim. Yani ben tabii farklı kalıplar denedim. Bunun gibi. İşte bunun gibi. Bunlar yeni aldığım kalıplarla oluşturdum. Bir önceki videoda zaten vardı. İşte şunun gibi. Sonra en güzeli işte bu. Bunun gibi. İşte bunları işte şu pipetlerle yaptım. Böyle karıştırırken. Şimdi yeni bir tartı değil. Şu bittiği için yenisine geçeceğim mecbur. Yenilerine. Birisi işte şundan açarak başlayacağız. İşte şu an mesela bunu nasıl açacağız? Bunu açtık. Allah'tan yanımızda makas varmış. Böyle bir ucundan Böyle hem hava da alsın. Şurayı engel teşkil etmesin ki akması kolay olsun. Tamam, mesela şunun gibi böyle ufak bir delik açtım. Bunda da aynısını yapayım. Böyle bu kadar delik açtık. Bunlar bunlara yeter. Şimdi tartımlara başlayalım. Şimdi buna ben fazla bir şey harcamak istemiyorum. Yani nasıl diyeyim? 10, 15 büyükten 9 da küçükten alacağım. Koyduk. Normalde bu bardağın bir ağırlığını alıyordu. O zaman şöyle yapacağız. Bunu koyduk. Şunu koyduk. Tartı 10 gibi gözüküyor olabilirdi. Zaten bunun üzerinden hesaplayacağız biz. Şimdi bu 10. 15 koyacaktık. Yani 25'e tamamlayacağız. Bir yerden de delik açalım ki şu olsun. Hava alsın. 10'du, 25 yapacağız. 25 yaptık. Buradan da 15'e 9 olacağı için buradan da 9 alacağız. 25 daha 34 yapacağız. Tamamdır. 34'ümüzü de tamamladık. Kapaklarını kapatalım. Tartım işlemlerimizi tamamladık. Şimdi pipetle ben bunu karıştıracağım. İçinde hafif bir köpük var. Hatta onu ben şunu alıyorum. Tamam, aldık. Şu an mesela hiçbir köpük yok. Bakalım köpük nasıl oluşturuyor? Yani bu pipetle yaptığımda sanki daha az gibi geldi de şu an oluşmaya başladı. Demek ki tesadüf öyle olmuş bu. Yo. Yani bayağı az gözüküyor şu an. Ve hani hızlı karıştırıyorum, yani normalden hızlı karıştırıyorum şu an. Peki buna renk katmamız yok mu? Tabii ki de var. Misal yeşil. Sanırım şu yeşildi. Tamam. Yeşilimizi kattık. Karıştırmaya devam ediyoruz. Acaba flash açılıyor mu? Açılıyormuş. Böyle devam edelim şimdi, böyle hem rengin daha böyle hoş gözüksün. Yani ben pipetle yaptım şu an, yani tecrübeye göre, yani önceki yaptıklarıma göre daha az köpük oluştu. Yani sıcak suya hiç gerek kalmıyor. Yani böylelikle sıcak suyla yani yapısını da bozmamış oluyoruz. Şu anlık tamamdır. Şimdi getirdik buna. Dökümümüzü yapacağız. Şu anlık bu tamam. Bir de şey deniyorum. Şu alttaki ne deneyeceğim? O çok az bir miktarda. Sadece yapışıyor mu yapışmıyor mu onu denemek için. Bayağı az koyduk aynen.
Tamam. Orası böyle her tarafa aldı gibi. Ama hani bunu mesela ne şekilde kullanabilirsiniz? Atıyorum bunun gibi böyle altı yapışmayacak şekilde olan bir tabaka üzerine büyük bir şey yaparsınız. Yani mesela şöyle bir kalıp gibi, yani böyle düzensiz şekiller yaparsınız. Bardak altlı oluşabilir yani istediğiniz desende. Mesela bir kalp şekli yaparsınız. Tabii daha çok silikon olduğu zaman daha iyi işe yarar da. Kalp şeklini yaparsınız. Onun başka yani mesela bunların yanlarını yapıştırmak için böyle mesela kendi bunun gibi böyle bir kalıbınız oldu. Bundan yani bundanınız yoksa böyle kendiniz yapmak istediniz. Öyle olabilir. Elimde birazcık arttırmak istedim. Sebebi de şimdi elimizde de hani şunu da öğrenmek için var. Olmuş bitmiş şeyin üzerine bir adını söyleyin. Yapının üzerine, yani epoksi yapının üzerine bitmiş, kurumuş, sertleşmiş. Üzerine biz döktüğümüz zaman tekrardan acaba yapışıyor mu buna? Yoksa hani bu tabaka gibi böyle sökülebilir bir durum mu oluyor? Onu öğrenmek için bu yüzeyi değil de şu yüzeyine ben denemek istiyorum. Şuradaki aralara hem boşluğu yani doldurup bir desen oluşturmaya çalışacağım. Artan da o kara gibi yaptığımız olanın içine koyarız. Şimdi bunları birazcık böyle yaymak zorundayız. Tamamdır. Desen olarak biraz nasıl gözüktü bilmiyorum da. Ya zaten deneme olduğu için artık yapacak bir şey yok. Bura artık gitti. Oradan şunu artık böyle kurumaya bırakıyoruz. Geriye kalan yapımızı da şunun içerisine aktarıyorum. Veya bunun içine güzel bir şey koyalım ya. Boş yere gitmesin. Birazcık gıcık bir görüntü olduğunu farkındayım. Ama hani maksadım zaten denemek amaçlı olduğu için. Yoksa hani çiçek de koyardım. Şimdilik vallahi bu kadar gözüküyor. Elimizden gelen olabildiğince 3 tane deney yaptık. Birincisi kendi kalıbımızı oluşturduk burada. Bunu da üstünden dökelim. Kimisi yüzdü, kimisi altta kaldı. Keşke çiçek koysaydım daha iyi olurdu. Neyse işte yarın da deneyeceğiz artık. Böyle bir şey yaptık. Bunun kuruması biraz uzun sürer. Sonra yani keşke 15'e değil de 10'a 6 yapsaydım. Ya da şu kalıplara dökseydim. Neyse. Bunu denedik. Yani sonuç olarak 3 tane deney yaptık. Birincisi böyle naylon bir zeminin üzerine kendi kalıbımızı oluşturup bir yanından da silikon tabancasıyla yani sabitleyerek içeriğini bir denedik. İkincisi silikonun kendisini sıkarak burada kendimiz bir kalıp oluşturduk. Üçüncüsü yaptığımız bir kalıp içerisinde olmuş bitmiş, yani şunun gibi bitmiş bir ürünün üzerine veya bunun gibi bir ürünün üzerine biz kendi şeyimizi koyduğumuz zaman, yeni yaptığımız bir epoksiyi koyduğumuz zaman buna yapışıyor mu yoksa hani buradan ayrılacak mı, onu öğrenmiş olacağız. Evet, ikinci güne geçtik. Ertesi gündeyiz. Bayağı artık kurumuş gözüküyor.
Bu da öyle. Yani elimize yapışmıyor. Hadi bakalım. Kalıbından çıkacak mı? Bu arada bu bayağı deli gibi taşmış. Şu tarafından, bu tarafından bayağı bir koyu gözüküyor ama neyse. Hallederiz bir şekilde. Çıkarmaya başlayalım. Öyle de çıkmaz ama. Neyse şunu çıkaralım önce. Diğeri uğraştıracak gibi. İnşallah yüzümüz kara çıkmaz ya. Tamam. En azından şunu öğrendik. Silikonun yanında yapışmıyor. Aa bak böyle kalıp gibi çıktı. Altı tabii şeyli olduğu için dibi şeyli gözüküyor. Şöyle yandan göstereyim. En azından kalıbını almış bunun. Böyle. Ya almış bir şekilde. Buna da yapışmadığını öğrendik. Şu bayağı bir zorlayacak gibi. Bunun mesela şurasından taşmasının sebebi şu yanını yüksekliğine kadar silikon sıkmadığım için bu aradan sızdırmış. Bu alttan sızdırmasının sebebi de elimin altından böyle boşluk geliyor. Tam yeterli kadar sıkmadığımı gösteriyor. Yoksa mesela sağda veya solda bir sızma gözükmüyor. Şimdi tek sıkıntı şu. Ben bunu nasıl çıkartacağım? Tamam. Çıktı. Bir şekilde başardık. Şimdi şunu, sıkıntı şurada başlıyor. Burada böyle yaptık. Bunu böyle ettik. Şöyle geçtik. Kalıbını aldı. Güzel. Yani yaptığımız şeyin kalıbını alıyor. Ama bir şey diyeyim. Bunun altı böyle güzel desen gözüktü ha. Güzel olmuş yani. Yani böyle mesela bak böyle ne olur biliyor musunuz? Dalga deseni, deniz dalgası falan böyle hoş bir desen oluşabilir. Yani en azından elimizi koyduğumuzda böyle. Tabii o yüzeyi biraz daha böyle dalga gibi durursa daha hoş durur. Yani sonra da mesela bunun yanından kalıbımızı çıkarttık ya. Ekstra olarak şu bölgede işte aradan sızan bölge zaten. Sonrasında da işte zımparayla, tabii bende zımpara makinesi olmadığı için böyle hani yuvarlak şeyler olur ya, böyle götürürsün, keser, şey yapar. Şöyle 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 yaparak işte sonra şu yüzünü, arka yüzü dursun. İşte bunu dikdörtgen haline getirip çok güzel bir şekilde ya şey oluşturabilirsiniz. Deney olarak şimdi ikisi başarılı. Bir diğer deneyimizde de şu kalmıştı. Bunun ön yüzü parlak olan. Şu arada mesela çıkma var mı veya şey var mı diye bakıyorum da tutulacak bir yeri yok ama hani aradan günler de geçse, yani mesela şu dışındaki gri olan kalıbın kaç gün diyeyim, 3 gün böyle kurudu artık, yani tamamlandığın ötesine bile geçti. Onun üzerine ben ekstra şunu eklediğim için hani buna yapışıyor mu yoksa bunlar gibi naylon gibi ekstra şey mi oluyor diye düşündük ve hani yapışıyor yani. Demek ki bu 3 gün değil bir hafta da olsa 10 haftalık yani böyle bitmiş bir ürünün üzerine uzunca bir süre geçtikten sonra yine üstüne bence döküm yapılabilir. 3 deney bu şekilde sonuçlandı diyelim. Evet, sonuçlar buydu. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.